Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meseleye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son birinciydik, liderdik, ikinci Fenerbahçe'ydi, üçüncü Beşiktaş'tı. Yani normal gidiyoruz. Kötü gittiğimiz söylenilemez. Zaten gitmiyoruz. Galatasaray bugün Rize ile oynayacak. Rize dediğimiz on beşinci sıradaki bir takım. Fenerbahçe Alanya, Alanya ile oynayacak. Beşiktaş Sivas'la, Trabzon Kayseri'yle. Ondan sonraki hafta Beşiktaş Trabzon derbisi olacak zaten. Hemen maçımıza geçelim. Hadi gir. Şimdi hemen başlatıyoruz. Luyindama aldı. Luyindama'dan pas geçmedi. Tunskin, Umar, Lukuyandam'da, Lukuyandam'da, Lukuyama, Luyindama, Diallo. Hemen kullandı. Evet arkadaşlar, bugün yanında kardeşim var. Yani önceki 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 videoda da sevmişsiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Konuş.
Evet.
Sesini sikeyim ben senin. Söyle. Konuş. Konuş. Konuşsana diyorum konuş.
Niye konuşayım?
Falcao arkadaşlar, onu gönderdim. Çünkü hiç konuşmuyordu. Konuşmayan bir YouTuber mı olur? Bir de o kadar diyordu ben YouTuber olacağım. Kapıyı kapat. Belhanda foul yaptı. Piç. Yarram gitti. Suriyeli Arap Felç. Çek. Çek. Eksitini çek. Oradan çek Belhanda. Falcao. Bu arada kardeşim Falcao demişken aklıma bir espri geldi kardeşim. Falcao değil de Dalakao. Anladın mı dostlar espriyi? Anlamadıysanız bana ne amına koyayım. Hemen Belhanda'dan orada bir şut denemesi mi gelecek? Durdu arkadaşlar maç iki saniyelik. Durdurdum. Diallo. Diallo. Yaptım Mariano. Gol!
Buradayız ya Luyindama. Dama. Papucumu attı dama. Luyindama papucumu attı dama. Ne yapıyorsun bugün? Çek. Çek. Beni de çek. Oynadı. Muslera Suriyeli Suriyeli alamadı. Muslera'yı seviyorum arkadaşlar. Hala da seviyorum ama en çok Lemina'yı seviyorum Galatasaray'dan şu anda. İsterseniz şey oyuncu eleştirme videoları da gelebilir shorts halinde. İstiyorsanız yorumlara yazın. Bir çocuk yazmıştı, devamını bekliyoruz abi. Bu videonun devamı gelsin. Aha da geliyor. Takibini alırım. Abone olmuyorsunuz, video bekliyorsunuz. Şaka atıyorum lan. Ne yapıyorsunuz yapın. Ben sizi eğlendirmek için video atıyorum. Yoksa benim beğeniyle aboneyle işim yok. İsterseniz son gidin son videoma bakın. İki yorum var. Bir tanesi iki yorum. İki yorum. Aga be. Baki Kertenkele otuz birin altmış yorumu olur. Yo dur, altmış ne ya? iki yüz bin yorumu olur. Senin gelir burada çıkar iki yorumu. Aga be. Arkadaşlar bu arada bir tane kıza sulanmışım. Uf, şaka atıyorum lan, sizi eğlendirmek için yapıyorum. Yoksa bana hangi bir kız bakar yarram. Bana bir kız bile bakmaz. Arkadaşlar düşünün, bana bir kız bakar mı, yorumlara bekliyorum. Bence bakmaz ya. Sevdiğim bir kız var mı? Var. Var. Demiyorum yok. Herkesin sevdiği bir kızı vardır. Ama açılamıyor ha yani. Uz, üzün, yani seni sevmediğini düşünüyorsun bir yandan da. Değil mi? Siz de öyle düşünüyorsunuz. Senin ananı kim? Kim? Selçuk İnan, aferin lan sana yarram. Otistiksin. Yok valla spastiyim. Söyle Kur'an. Yemin. Kur'an de. Yemin. Tamam. Arkadaşlar bu arada iki tane arkadaşımın, bir tanesi kuzenim biliyorsunuz. Yarrak kuzenim. Bir tanesi de arkadaşım. Onun hesabını da koyacağım alta. Onun, onunla da video gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de P U B G videosu çekmemi istiyorsanız like atın. Lemina.
Bana diyorsunuz abi bu hasta oyunu ne zaman ikinci bölümü gelecek? Onun ikinci bölümü gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü yenil yenilgiyle gönderiyordu bizi. Oyuna bug girdi. Ben de ikinci bölümünü atmamayı düşündüm. W W E iki K yirmi beş gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız söyleyin amına koyayım. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz oyunu da yazmayı unutmayın. Ay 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 ay, Balta, Hakan Balta oynadı Muslera. Muslera uzaklaştırdı. Orada alan Falcao. Falcao geçemedi. Aldı yarrak. Yarrak hatasını telafi etti. Yarrak dışarıya. Falcao'yu çok severim ama bazen de sevmem. Neden? Kaplumbağadan. Pun pun pun. Bu arada Galatasaray'dan ayrılan bir futbolcu vardı, Gomis. O şu anda kazma olmuş. <laughs> Eskiden hatırlıyorum iki bin on sekiz bize Hayaller dizisi izletiyordu. Nerede o eski günler, nerede? Büyüyecek çocuğum olursa ilk işim ona Icardi'yi anlatmam. Icardi! Osimhen aldı. Çevirdi. Osimhen! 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 Lemina gol attı bu arada. Lemina'yı da anlatırız ona. Lemina aldı, çevirdi. Döndü dedi Fener'e alama gol! Ay çok uzadı. Çok uzadı, çok uzadı. Evet arkadaşlar, üç sıfır yendik. Ben ben görmüyorum ama siz görüyorsunuz kaç kaç kaldığını. Ben kapatıyorum. Bir üç bir Antalya Spor yenilmiş. üç iki Fener yenmiş. Zor yenmiş. bir sıfır Başakşehir yenilmiş. dört sıfır, üç iki. Güzel maçlar yapmışlarını da diyebilirim ki. Sıkı maçım Kasımpaşa. Dakikayı üç alıyorum. Zaman geçmesin diye çok. Çok sıkılmayın diye gidin Baki Kertenkele otuz bir izleyin amına koyayım. Niye beni tek izliyorsunuz? Hemen diğer maça geçelim. Kasımpaşa ile oynayacağız. Dev derbi var. Beşiktaş Trabzonspor. Ay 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 ay. Derdomuna reşye reşye kare kare. Zazacana size bir şey diyeceğim. Gidin araştırın. Ez kırmı fuck the Toki. Biliyor musunuz ne anlama geliyor? Seni seviyorum. Şapşik.
Şakalaşıyorum. Arkadaşlar bu yüz abone olursak sevdiğim kız, kızın ismini söyleyeceğim. O kadar size anlattım bu bölüm. Belhanda! Bu arada arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız? Şimdi diyorum. Neden? Çünkü bende beyin sağlığı var. Görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar? Bir üç gündür video atmıyorum Kur'an. Üç gündür görüşmüyoruz. Ben beş gün müydü? Üç gündü. Beş gündü sanırım. Beni demişsiniz abi sanki sana bir şeyler oldu. Çünkü çok az, çok ilk defa bu kadar uzun süre video atmadın. Siz o kadar diyorsanız siz daha benim önceki videolarımı izlememişsiniz. İki haftada bir video atıyordum. Demek ki siz benim has abonem değilsiniz. O tane ne işim çıkmıştı, gidin bakın videomu izleyin ve yazın. Bilen ilk kişiye iPhone on beş Pro Max. Hadi ha. Şimdi gideceksiniz yazacaksınız. Ey kremi. Kremine raş. Az kır kır domur ala. Ah, çıkın. Golü gol Belhanda yarrağımın ucunu açtı. Üzülenler oldu ama ben seviniyorum. <laughs> Kiraz. yüz abone olursak sevdiğim kızı söyleyeceğim. bir milyon abone olursak her zaman söylüyorum. Yüzümü göstereceğim kuzenimle. Vay delimen. Senin için neler. Yüzümü merak ediyorsanız Suriye yazın yoruma. What the heck? What the heck? İlk yarı sona erdi. Galatasaray bir, Kasımpaşa bir. Hemen Falcao başlattı. Aldı Luyindama. Biliyorsunuz orta sahadan sadece bir golümüz var. Bu ne lan? Voleybol topuyla mı oynuyoruz? O nadir gollerden bir tanemiz var arkadaşlar. Kaçıncı bölüm olduğunu yazın. Yazan ilk kişiye iPhone on altı Pro Max hediye ediyorum. Keşke bir kere Bakir Kertenkele otuz bir benim videolarıma yorum yapsa. Ama be Belhanda diyorum. Diyorum Belhanda. Kim demiş Belhanda yok diye? Kim demiş o tekva? Quaresma. Hani o pasların yoksa bizi altmış yıldır anamı siktim benim. Yalan atıyorlar. Şikayet ediyorum. Tamamen yalan. Herkese herkese günaydın. Sana good morning canım. <laughs> Anladınız mı dostlar espriyi yani? Anlamadıysanız anlatayım da. Yarram bir bir kalıyoruz. Ne anlatıyorsun be? Diyenler var şu anda. Ama biz o bir biri Fener'in götüne de sokarız. Beşiktaş'ın amına da koyarım. Sizi sikerim. Size demiyorum ama Beşiktaşlara diyorum. Galatasaraylılara buradan aferin. Çünkü Fenerli olursanız altmış yıl yine şampiyonluğu bekleyeceksiniz. Doğru yoldasınız. Devam ki. Falcao! Kornerimi aldım. Gol mü geliyor? Ryan Babel kullandı. Belhanda vurdu, olmadı. Ne diyorsun sen? Bir şey demiyorum. Gol! doksanıncı dakika. Falcao! Geri dönüş. Like Adeste. Ve maç bitiyor. Galatasaray iki, Kasımpaşa bir. Bu kanal video on üç dakika olmuş arkadaşlar. Fenerbahçe yenilmiş. Antalya'ya girmiş. Beşiktaş berabere kalmış. Başakşehir ile yenilmiş. Başakşehir düşüşe düşüyor. Sivaslılar yükseliyor. Burası Fener'e cehennem oluyor. Oğlum net şampiyonuz ama sizin için bu maçı. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Yine lideriz. Yine yediğimiz gol dört gol. Attığımız gol otuz gol. Artı yirmi altı. on Beşiktaş bizden daha çok gol atmış lan. otuz beş gol atmış ama on dokuz gol yemiş. Sivas'a çok az gol atmış, çok gol yemiş. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Şaka pum pum. Bombastik. Görüşürüz.